Türkiye rekorlarla Euro iki bin yirmi dörtte çeyrek finalde. Hedef tabii ki önce yarı final, final ve ardından şampiyonluk. Ancak buraya gelene kadar bile rekor üstüne rekor kırdık. Son maçtan başlayalım. Avusturya maçının yıldızı Merih Demiral elli yedinci saniyede attığı golle Türk milli takımı formasıyla turnuva tarihinde attığımız en erken golü kayda geçti. Şampiyona tarihinde de en hızlı ikinci gol oldu. Türk'ün hızına kim yetişebilir ki diyen kişi Ferdi Kadıoğlu'ydu. Ferdi Avusturya maçında kat ettiği on iki nokta iki kilometre mesafeyle turnuva rekorunu kırdı. yirmi dört yaşındaki yıldız oyuncu bununla kalmadı. Avusturya karşısında yetmiş bir kez de en çok topla buluşan isim, on kez de en çok ikili mücadele kazanan isim, altı başarılı müdahaleyle en çok başarılı müdahale yapan isim oldu. Arda Gürcistan maçında gol attı, Avusturya maçındaysa asist yaptı. Arda'nın attığı gol genç yıldızı şampiyona tarihine geçirdi. Milli futbolcu Gürcistan'a attığı golle on dokuz yaş yüz on dört günle Avrupa Şampiyonası tarihinde çıktığı ilk maçta gol atan en genç oyuncu rekorunu kırdı. Rekorun eski sahibi Cristiano Ronaldo'ydu. Rumen hakem Istvan Kovacs'ın yönettiği Türkiye-Çekya maçı turnuva tarihinin en fazla kart çıkan maçı oldu. on sekiz kez kart çıkaran Kovacs, Çekya'ya beş sarı, iki kırmızı, Türkiye'ye on bir sarı kart gösterdi. Tarihe geçer geçmez bilemeyiz ama Mert Günok'un son dakika kurtarışını da eklemeden geçemedik. Mert istatistiklere göre yüzde altı kurtarma olasılığındaki topu çıkararak karşılaşmanın belki de en çok konuşulan ismi oldu. Son saniyedeki kurtarış dünya basınında geniş yer buldu. Şimdi nice rekorlar kırmaya, tarih yazmaya Berlin'e gidiyoruz. Bekle bizi Hollanda.